Başladık. Çekil lan Travago, baban geliyor oğlum. Vitesimiz 4. Şoförümüz manyak cesur. Mustafa abimiz. Ve başlıyoruz. Vitesimiz 4. Vitesimiz indiriyor. Yavru ceylan 200'ü dedi. Hadi Allah'ına kurban. Varım.
Dört baba hala dur.
4 hala 4. Çok baba beşe. Ağzını yürü. Orhan avratlar ayarla lan Davut. <laughs> İndir.
İndir ağzını yerim. Allah Allah.
Orhan avratları getir Orhan.
Evet. Hadi oğlum. Hadi bebeğim. Hadi. Ağzını yerim. Allah Allah.
Orhan getir lan avratları Orhan.
İndir. Ağzını yerim. Evet.
Orhan avratları getir Orhan.
Allah. Çek baba yolu çek.
Bu da yolumuz. Yeter ayağını çek ortam. Burada Mustafa abim kalp krizi geçirecek yoksa. Allah'ın öperim makine varım.